İşler yapmasını bekliyoruz. Dördüncü başlığımız kurumsallaşma ve yerel yönetimler ile yeni bir yol haritasıdır. Amedspor olarak kurumsal yapımızı güçlendirmeyi, güçlendirmeye odaklanacağız. Bu konuda Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere yerel yönetimlerimizle bir yol haritası çıkarıyoruz. Birlikte çalışacak bu kurum, kurumsallaşma yolculuğunu birlikte yürüyeceğiz. Amedspor nasıl ki halkın takımıysa halkımızın bütün kurumlarıyla birlikte onu güçlendireceğiz. Beşinci başlığımız altyapı, gençlik, kadın futbolu ve diğer branşlar. Şehrimizin ve bölgemizin çocuklarına, gençlerine, kadınlarına sahada yer açmak, geleceği içeriden inşa etmek, yeni branşlaşma alanları yaratmak. Bundan sonraki yıllar için önceliğimiz kendi altyapımızdan gençlerle takımlarımızı sürdürülebilir kılmak olacaktır. Altyapımızda stratejik bir plan, plan inşa edecek ve o doğrultuda bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, beş ve on yıllık stratejilerle yol yürüyeceğiz. Altyapımızda tesis, ulaşım, ekipman ve malzeme sorununa odaklanacak, takımımızın imkanlarını iyileştirecek, her bir mensubumuza kendisini